Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyenler, bu bölümde inşallah İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın ziyaretinin faziletlerine değinmek istiyorum. İmam Hüseyin Aleyhisselam kendisi zaten imam olması hasebiyle özel bir konuma sahip. Bir de şehadet şekli itibariyle hakikaten imamlar içerisinde de ayrıcalıklı bir yere sahip olan büyük bir şahsiyettir. Ve hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin şu buyruğu onun ne kadar faziletli olduğunu göstermeye yeterlidir ki Efendimiz buyuruyor ki Hüseyin bendendir, ben de Hüseyin'denim. Yani İmam Hüseyin aleyhisselamı seven aslında Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemi sevmiş olur. İmam Hüseyin'e düşman olan aslında Peygamber Efendimiz'e düşman olmuş olur. İmam Hüseyin'in kabrini ziyarete giden aslında Peygamber Efendimiz'in de kabrini ziyaret etmiş olur. Yani İmam Hüseyin'e gösterilen her türlü duygu Peygamber Efendimiz'e gösterilmiştir. İyi olsun, kötü olsun aynı şekilde Peygamber Efendimiz'e gösterilen her çeşit duygu İmam Hüseyin'e gösterilmiştir. Çünkü Hüseyin bendendir diye buyurmuştur. Ben de Hüseyin'denim diye buyurmuştur. Dolayısıyla nasıl Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin ziyareti, onun türbesinin, kabrinin ziyareti nasıl ki en faziletli, en güzel işlerdense, İmam Hüseyin'in de ziyareti en güzel işlerdendir. İşte bu yüzden Ehl-i Beyt aleyhimusselam imamlarımız sürekli her fırsatta İmam Hüseyin'in kabrinin ziyaretini tavsiye etmişlerdir. Ben de bu tavsiyelerden birkaç tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın kabrinin ziyareti insanın ruhuna bir şifadır. İnsanın hasta ruhuna bir dermandır, bir ilaçtır.
Bizler günahlar neticesinde kalplerimiz kararır, ancak bazı özel zaman ve mekanlar vardır ki oralarda Allahu Teala bizi affetmek için bir tabiri caizse bahane arar, tabiri caizse bir fırsattır verir. Mesela Kabe'nin yanında Allah insanların günahlarını affeder. Mekan olarak bir fırsat mekanıdır orası. Peygamber Efendimizin türbesinin içinde, kabrinin başında insan oraya gittiğinde Allah o vesileyle, o bahaneyle insanın günahlarını bağışlar. Elbette günahlardan kastımız insanın kendisiyle Allah arasında olan günahlardır. Yoksa kul hakkı hiçbir şekilde bağışlanmaz. Birinin hakkını yemişsem ondan helallik almam lazım. Onun hakkını ödemem lazım. Aksi halde Allah beni affetmez. Evet, İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın kabrinin ziyareti de bizim kalbimize şifadır, ruhumuza dermandır. Bazen büyük ermiş insanların huzuruna geldiklerinde mesela bir tanesi diyor ki, kardeşimi şikayet ettim o Evliyaullah'a, o büyük alime. Dedim ki, kardeşim bir türlü ıslah olmuyor, bir türlü yola gelmiyor. Sürekli yaramazlık halinde, sürekli suç işleme halinde. Dedik ki bunu biz evlendirelim, belki ıslah olur ama evlendirdik, gene de ıslah olmadı gibi şikayetlerde bulunuyor. O büyük alim diyor ki, benim senin kardeşine yapacağım nasihatlerin ancak bir durumda faydası olabilir. Aksi halde faydası olacağını zannetmiyorum. O da şu ki, önce kardeşini bir Kerbela'ya götür, İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın o güzel kabrini bir ziyaret etsin. Eğer orada gözyaşı akıtırsa, hüzünlenirse, demek ki onun ruhu, onun kalbi henüz yaşıyor ve ıslah olmak için henüz fırsat var. O zaman getirirsin yanıma ve ben ona nasihat ederim. Ama gördün ki Kerbela'ya gitmek istemedi ya da gitti orada hiç etkilenmedi, hiç hüzünlenmedi. Artık onun kalbi ölmüştür, benim yanıma hiç getirme.
Aradan bir zaman geçiyor, kardeşini şikayet eden bu şahıs uzun bir süre sonra tekrar o büyük alimin yanına geliyor ve diyor ki, Allah'a şükürler olsun, kardeşimi sizin yanınıza getirmeme bile gerek kalmadı. Çünkü ben onu Kerbela'ya götürdüm. O İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın türbesinin henüz daha girişindeyken hüngür hüngür ağlamaya başladı. Ve İmam Hüseyin Aleyhisselam için oldukça gözyaşı döktü, hüzünlendi. Ve orada Allah'a söz verdi. Dedi ki, ben bir daha günah işlemeyeceğim ve bir daha yaptığım bu hataları tekrarlamayacağım. İmam Hüseyin de benim bu sözüme şahit olsun. Ve tövbe edenlerden olup Kerbela'dan döndü geldi. İmam Hüseyin Aleyhisselam'dan dolayı, İmam Hüseyin Aleyhisselam'a dökülen gözyaşlarından dolayı nice nice insanlar var ki tövbe etmek onlara nasip olmuş ve Allah ile aralarını ıslah etmişler, düzeltmişler. Allah da tövbe edenleri sever. Allah tövbe edenlerin aşığıdır. Onları tertemiz kılar. Geçmişlerinden bir eser bırakmaz amel defterlerinde. İşte İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın böylesine büyük bir bereketi var. Bu açıdan da bakmak gerekir. Şimdi Ehl-i Beyt Aleyhisselam'dan İmam Hüseyin'in ziyaretinin fazileti hakkında birkaç hadisi sizinle paylaşayım. İmam Muhammed Bakır aleyhisselam bizim 5. imamımız buyuruyor ki, Muru şi'atena bi ziyareti kabril Hüseyin aleyhisselam. Bizim takipçilerimize, taraftarlarımıza söyleyin, Hüseyin aleyhisselamın kabrini ziyaret etsinler. فَاِنَّ اِتْيَانَهُ مُفْتَرَضٌ عَلَى كُلِّ مُؤْمِنٍ يُقِرُّ لِلْحُسَيْنِ بِالْاِمَامَ مِنَ اللّٰهِ عَزَّ وَجَلَّ. Çünkü İmam Hüseyin'in Allah tarafından imam olduğunu kabul eden her mümine onun ziyaretini gerçekleştirmek gereklidir. Gereklidir.
Fıkhi açıdan farz kılınmamıştır İmam Hüseyin'in kabrinin ziyareti. Fıkhi olarak farz değildir. Farz olan bir hac ziyaretidir, hacdır. İmamlarımızın ve Peygamber Efendimizin ziyareti farz değildir ama bu ziyaretlerin de çokça sevabı var ve içerisinde birçok bereketler vardır. Hem dünyevi anlamda hem ahiret anlamında, maddi manevi her anlamda onların ziyareti şifadır. İmam Rıza aleyhisselam buyuruyor ki, bizim 8. imamımız buyuruyor ki, her imamın dostlarının boynunda hakları vardır. Ve bu hakların yerine getirilmesinde ahde vefanın en kamil hali ve en güzel eda edilme hali ziyarete kuburihim, onların kabirlerinin ziyaretidir. Yani Ehl-i Beyt dostuyum diyen herkesin boynunda bir borç var. Ehl-i Beyt aleyhisselamın kabirlerini ziyaret etmesi gerekir. Bu boynumuzda bir borçtur. İmam Rıza aleyhisselam buyuruyor ki, kim istekli bir şekilde arzu ederek imamların kabirlerini ziyaret ederse, elbette ki imamlar da kıyamet gününde onun şefaatçisi olur. Evet. Bizler birbirimizin ziyaretine gidip geliriz, değil mi? Biri bizim ziyaretimize geldiğinde iade-i ziyaret yaparız. Boynumuzda bir hakkı olduğunu düşünürüz. İmamlarımız da bizim için zahmet çekmişler, bizim için şehit düşmüşler, bizim için zindanlarda kalmışlar, sürgünlerde yaşamışlar. Ve İmam Hüseyin aleyhisselam Allah'ın dini ayakta kalsın diye, ümmet sapkınlığa düşmesin diye, bizler hidayet üzere kalabilelim diye her şeyini Allah yolunda feda etmiştir. 6 aylık yavrusuna kadar. O zaman acaba onun kabrini ziyaret etmek boynumuzun borcu değil midir? Elbette ki boynumuzun borcudur ve imkanı olan herkes mutlaka onun kabrini ziyaret etmelidir. Bu ona karşı vazifelerimizden sadece bir tanesidir. İhmal etmememiz gerekir. İmam Muhammed Bakır aleyhisselam 5. imamımız buyuruyor ki, İmkanı olduğu halde Hüseyin aleyhisselamın kabrini ziyaret etmeyen bir kimse kâne muntekasel iman, imanı nakıs bir kimsedir. Yani imanı noksandır. İnancında noksanlık vardır. Muntekaset din, onun dindarlığı noksandır. Bir insan eğer İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı ziyaret edebilecek imkana sahipse her anlamda, yol açık, maddi olarak da durumun var ise, bir engelin yok ise, buna rağmen İmam Hüseyin'in ziyaretine gitmiyorsan, İmam Bakır Aleyhisselam'ın ifadesine göre, buyruğuna göre dindarlığımız noksandır, imanımız noksandır. İndehelel cenne, İmam Hüseyin'i ziyaret etmeyen bir kimse eğer cennete girse kıyamet gününde, kâne dûnel mu'minin fil cennet, cennette müminlerin derecelerinden aşağı derecede olur. Cennet biliyorsunuz derece derecedir. Orada diğer müminlerden seviye olarak daha aşağıda olur böyle bir kimse. O yüzden İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın mutlaka ziyaretine gidilmesi gerekir. İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam buyuruyor ki, Men lem ye'ti kabrel Hüseyin Aleyhisselam, kim Hüseyin Aleyhisselam'ın kabrini ziyaret etmese, ve huve yez'amu ennehu lena şi'a, ve kendisinin Ehl-i Beyt taraftarı olduğunu zannediyorsa, hatta yemut, ve bu şekilde de ölse, feleyse huve lena bişi'a, o bizim taraftarımız ve takipçimiz değildir. Ve in kâne min ehlil cenneh, eğer böyle bir kimse cennete de girse, fehuve min zîfân ehlil cenneh, bu adam cennet ehli arasında bir misafir hükmündedir. Sanki kendine ait bir yer yok, geçici süreliğineymiş gibi aynı bir misafir konumunda. Cennet ebedidir, cennete giren çıkmaz. O kendi yerinde. Fakat böyle bir kimse nasıl bir psikolojide olacaksa artık cennette, cennette kendini bir ev sahibi gibi değil de misafir gibi hissedecek. Evet, İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam İmkanı olup da, her türlü fırsatı olup da İmam Hüseyin'i ziyaret etmeyen bizim takipçimiz değildir buyuruyor. Demek ki değerli izleyenler, bu işi hafife almamak gerekir. Yani ne olacak canım? Allah farz etmemiş ki, vacip değil ki, gitmesem ne olacak? Deyip de hafife alanlarımız çok maalesef. Görmesek ne olacak gibi deyip de hafife alanlarımız çok. Oysa ki Ehl-i Beyt imamları aleyhisselam bu işi ciddiye almamızı emretmiş. Tabii ki onlar neden İmam Hüseyin'in ziyaretini bu kadar ciddiye alıyorlar? Sebebi de gayet açık ve net. O da bu ki İmam Hüseyin adalet uğruna şehit düştü. İmam Hüseyin Allah'ın dini uğruna şehit düştü. İslam uğruna şehit düştü. Kur'an için şehit düştü. Ne kadar çok o anılsa bir o kadar İslam anılacak, Kur'an anılacak, adalet anılacak, değil mi? Allah'ın değer verdiği hükümler daha fazla anılmış olacak. İmam Hüseyin aleyhisselam bunun vesilesidir. O yüzden imamlarımız İmam Hüseyin'in ziyareti üzerinde önemli durmuşlar ve mutlaka ve mutlaka onu ziyarete gidin, gitmezseniz bizim takipçimiz değilsiniz diyerek de üzerinde vurguyla durmuşlar. Evet, İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam yine bir hadisinde buyuruyor ki, eğer sizlerden biri 1000 defa da hac görevini yerine getirse ama İmam Hüseyin'in kabrini ziyaret etmeden bu dünyadan giderse, Allah'ın haklarından bir hakkı eda etmeden dünyadan gitmiştir. Evet, hac farzdır, onu yerine getirmek her Müslümanın boynundadır. Fakat İmam Hüseyin'in de ziyareti Allah'ın haklarından bir tanesidir. İlla da farzdır demeye gerek yok, değil mi? Bazı şeyleri vicdan fetvasıyla görmek lazım. Bazı şeyleri kalp fetvasıyla görmek lazım. İmam Hüseyin aleyhisselam Kerbela'da Ali Ekber'ini, cevan evladını kurban verdi. Kasım'ı kurban verdi. Ali Asgar'ı, kardeşi Abbas'ı, diğer kardeşlerini Kendisi şehit düştü, bacısı, eşleri, kızları, şehitlerin aileleri esir düştüler. Diyar diyar dolaştırıldılar. Ve bütün bunlar bizim için yapıldı. Biz bugün Allahu Ekber diyebilelim diye, Muhammedun Resulullah, Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed diyebilelim diye, yani Müslüman kalabilelim diye bütün bunlar yapıldı. O zaman onun kabrine bir gidip de bir selam vermek, bir teşekkür etmek, iki damla gözyaşı dökmek gerçekten boynumuza gelmemiş midir? Boynumuzda bir haktır. Bunu da mutlaka dünyadan gitmeden önce yerine getirmeye çalışalım. Evet, İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam İbn-i Bukeyre buyuruyor ki: "Ema tuhibbu en yerakallahu fina haifen." Allah'ın seni bizim uğrumuza korkarken görmesini istemez misin? Hani o dönemlerde İmam Hüseyin'in kabrinin ziyareti çok zormuş, tehlikeliymiş. Yasaklar varmış. İmam Hüseyin'i ziyaret edeni öldürüyorlarmış. Elini kesiyorlarmış. Ceza veriyorlarmış. İmam Sadık Aleyhisselam da buyuruyor ki, Allah'ın seni bu yolda, bizim yolumuzda korktuğunu görmesini istemez misin? Ema te'lemu ennehu men khâfe li havfina. Bilmez misin ki kim bizden ötürü korkuya kapılırsa Allah onu kıyamet gününde arşının gölgesine alır ve onunla konuşur, sohbet eder. Ve âmenehullah min efzâ'i yevmil kıyame. Ve kıyamet gününün korkularından onu güvende kılar, emanda kılar. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın ziyareti işte Allah nezdinde bu kadar önemli ve değerli. İmam Aleyhisselam buyuruyor ki: "Leyse nebiyyun fis-semavat illa yes'elûnallâhi teâlâ en ye'zene lehum fi ziyaretil Hüseyin." Göklerde bulunan bütün peygamberler Bütün peygamberler Allah'tan izin isterler ve Hüseyin aleyhisselamın ziyaretine gelirler. فَفَوْجٌ يَنْزِلُ وَفَوْجٌ يَسْعَدُ. Bir grup inerken bir grup çıkar. Peygamberler dahi İmam Hüseyin'i ziyaret eder. Çünkü ona Allah değer vermiştir. Çünkü ona Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem değer vermiştir. Hüseyin bendendir demiştir. Ben de Hüseyin'denim. Nasıl ki Peygamber Efendimiz din ayakta kalsın diye mücadeleler verdi, onun evladı İmam Hüseyin de din uğruna her şeyini feda etti. Allahu Teala bizlere İmam Hüseyin aleyhisselamın ve Kerbela şehitlerinin ziyaretini nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olun.